If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Merhaba P U B G severler, bugün sizlerle beraber Miramar haritasında Hacienda'ya atlıyoruz. Gelenler çok fazla. Bak bak adam giriyor, kaçıracak şey. Heh, altı milyon kaçır. Bana siz Mirao'da değil adam lazım. Kill lazım bana, kill. Kill lazım bana. Tak tak buldum ya, başka silah yok mu? Kaçırmayalım adamları. Gelin buraya. Pompalı da buldum. Yelek güzel. Kask güzel. Kankam. Kankam nereye gidiyorsun? Orada bir şey yok. Aa yumruk. Lan. Lan gel buraya gel. Gel buraya gel. Bayılacağım mı artık? Bayılacağım mı artık? Aha. Oo. Oo ölüyordum. Onu al. Ölüyordum ölüyordum. Son dakikada kurtuldum. Kitimi basayım, adamları oynayacağım. Lan bitirme bitirme. Lan şerefsiz. Bitirsin, bitirmesene bitirmesene. Gel. İçeri gir. İçeri gir içeri. Ben şu adamları bir oynayayım. Aşağıda teki. Git kankam lobiye. Hadi bir lobi git. Sen de bir lobi. Sen de bir lobi kankam. Vah. Cana bak. Arkadaşlar adam yardırıyor. İnin. Ama son sıkışı oldu. Tamam tamam sakin ol. Bayıldı. Tamam. Tarık da gitti. Bin. Haydi bakalım. Şunu da alıyorum. Aldım. Hemen loot'una bak yok. Sonra gidiyor. Adamlara oynuyorum arkadaşlar. Ha bu adamlar şu evin içinde.
Tam burada. Tut. Nasıl tutmazsın be? Kankam nereye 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 Mehmet? Mehmet gelmişim yanınıza, hala ne yapıyorsunuz oralarda be Mehmet? Kanka bekle, geliyorum. Sana da geldim. Beni bekliyorsun galiba. Fazla bekletmeyeceğim seni. Hadi Muhammed sen de git kankam lobiye. Yallah lobi. Hiçbir şey atmana gerek yok. Ben buradayım, aldım adamı, hadi gidelim. Kayadakini göster ha. Aşağıdaki evi gösterme. Ben kayadakini basmaya gidiyorum. Kayadakini basacağım, bitecek bu iş. Kayadaki gitti. Hemen aşağıdakilere oynayacağım. Gel buraya. Aşağıdakiler olduğu yere duruyor. Oğlum baksana oradan yukarıdan. Adamlar nerede? Kapıyı açtı. Kapıyı o mu açtı? Gel buraya gel. Gel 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 gel. Tut kankam bunu hemen. Al. Haha. Kardeşim öyle atılmaz. Böyle atılır o bomba. Arkadaşını tutacağım mı kankam? O arkadaş tutma işini bırak be. Sen ilk önce kendi canınla ilgilen. Gel buraya kardeşim. Senin can güvenliğin yok ilk önce. Levi, senin can güvenliğin yok ilk önce. Arkadaşın ne yapacaksın? Tamam, burası da temiz olduğuna göre. M yirmi dört var. M yirmi dördü alıyorum. Haydi nerede? Ha burada. Sefa lobiye. Arkadaşı var. Arkadaş var bir tane daha orada. Onu da alalım. Kankam sana da oynayacağım. iki saniye vermen lazım ama bana. Tamam. Şimdi sıra sende. Göster kendini. Aa gördüm. Yerde yatıyorsun. Bunu nasıl be? Nasıl be? Sakın alan öleyim deme. Gel buraya. Alan ölme lan. Çık o alandan. Şurada da.
Düşman görüldü.
Kankam çık o alandan. Önünde ya- Tamam öldü. Paka. Bastım paka. Haydi bakalım. Bir tane daha var orada.
Buggy burada, adamlar nerede? Oğlum oradan gitme, adamlar orada zaten. Ne yapıyor? Yerimi de infola. Çok iyisin. Adam burada. Boron. Boron gitti. Boron. Boron bunu tutabiliyorsunuz mu? Evet tuttunuz. Tamam. Gerek kalmadı hiçbir şeye. Borongil de bu bombayı tuttu. Geriye kaldı bir kişi arkadaşlar. Adam buralarda garanti. Buralar... Şu adam mı? Evet. Adam. Vur şunu. Samet ne yapıyorsun? Samet. Abi ya. Vallahi hiçbir şey söylemiyorum. Evet arkadaşlar. Yine hazin sonunda bitti. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın.